Selam arkadaşlar, D L S iki bin on dokuzun yepyeni videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar tabii ki de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat offline moddayken ben, yani offline'dayken, offline'dayken baya baya ve baya oynadım. Canım sıkıldı. beş altı maç attım işte, öyle söyleyeyim. Ve bugün Lionel Messi ve Ronaldo'nun o kuvvetli güçlerini kullanarak karşımızdaki rakibi yarı finaller yok eleyeceğiz. O zaman Angela ve Messi. Messi şimdi attı topu. Oğlum bak, ikidir kaptırıyorsunuz bu topları bak. Bak. Hocam. Oo, hocam o ne? Bizim adam uçan kafaya çıkıyor. Rakip adam diyor ki hayırdır kardeşim falan diyor. Lan Ronaldo al şu topu. Neymar koş. Şimdi sakin bir şekilde Neymar'la giderken bir anda pas atacağım ve top
Hello baby, kilo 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 şele omo
Tenis. O <laughs> şey vardı ya. Evet, maçı bir sıfır önde götürüyoruz. Ağzına sıçtık rakibin ve şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Aldı topu, kim olduğunu hakkında bir fikrim yok. Of. Of of of, hop, rakip adamı düşünürüm. Kendim attım. Kendi attı topa, kendi koşup kendi vurmaya çalışıyor işte. Messi adamlar arkadaşlar. Bu şeye döndü. Pique'nin bir tane olayı vardı ya. Pique pas atıyor, Pique koşuyor. Ay, Pique'ye pas atıyor, kendi alıyor tekrar. Onun gibi oldu. Şimdi Ronaldo. Sü. Cuk diye oturdu. Bak böyle. Şimdi hoca yavaş çekimde bak. Cuk. Cuk cuk cuk. Ya cuk ya. Devam ediyoruz. Karşı takımdan top aldılar. Mbappe top aldı. Mbappe. Uf, Neymar. Ronaldo'ya gelmedi. Sü yapacağız. <laughs> Kolaydı ya. Geçen arkadaşlar bir maç yaptım. on iki sıfır bitti. Dedim bu kadar kolay. Ben
Aynen öyle, yüzünde maske var, aynen öyle.
Mbappe. Kylian Mbappe. Akulu akulu akulu. Mbappe. <laughs> Bütün tanıdığım adamların hepsiyle ilgili şarkıları söyleyeceğim her gol attığımda. Böylelikle daha şey olacak. Keyifli olacak gol atmak. Şimdi kaç takım geliyor? Modric aldı. Oo, Kylian Mbappe, Ronaldo. Ronaldo, yeah. <laughs> Cristiano Ronaldo. Agüero yok. Agüero olsaydı şey yapardım. Aynı tepkiyi verirdim atamadığımda falan. Şimdi karşı takım yine hata çıkıyor. Artık atmayın gol diye bağırıyordu o. Silva aldı topu, dedi ki hayırdır amına koyayım dedi Messi. Messi. Cristiano Ronaldo. Cristiano. Yeah.
İşte bu kadar basit arkadaşlar aslında. Ama bazı rakiplere isteyerek atmıyoruz. Çünkü rakip takım ağlamasın. Sonra bizi dopingten içeri alacaklar bu gidişle. Ronaldo pas attı. Neymar Junior. Neymar. Messi gördü. Silva'ya attı ama nasıl oluyor Silva? Silva koydu. Bütün takıma gol attıracağız bu gidişle. Bu maçta rakip takımın defansı bok gibi olduğu için büyük bir ihtimal şu an sürekli gol atıyorum. Şimdi karşı takım çıkmaya çalışıyor. Karşı takım diyor ki yapmayın falan derken ilk yarıyı sonuçlandırıyoruz. Karşı takımın topla oynaması yüksek olabilir ama biz gol atıyoruz. Karşı takım gol yiyor. O yüzden toplu tabii onların ayağında kalacak. Şimdi, şimdi, şimdi karşı takım aldı topu gidiyor. Fakat önüne o hocam. Bu arada daha hiç gol yemedik. Allah'ın izniyle de bu lig, bu, bu sezonda gol yemeyeceğiz. Messi. Adam, benim adam bana fake attı. Koşmuş taklidi yaparak arkadaşlar. Deli taklidi yaparak bana fake attı bizim adam. Neymar. Mbappe. Kaleci. Mbappe'nin güzel şutunda kaleci. Güzel bir başarı sergiliyor. Modric orta açtı. Röveşata. Ananı Ronaldo. Cristiano hat-trick. Hat-trick. Cristiano Ronaldo. Çok iyi attı lan ama. Çok iyi attı. Aa. Çok iyi attı. Mbappe. Bu arada adamlarım rövaşata çekmeyi öğrenmiş. <laughs> Çekmiyorlardı. Geçen video çektirmeye çalışmıştım kaç kez. Neymar Junior. Oo, hocam Messi'nin elindeki topu nasıl alabiliyor? yüz lan Messi. Yeteneği yüz lan Messi'nin. Messi'nin yeteneği yüz arkadaş. Şşş, ne oluyor oğlum? Lan? Oğlum. Eh, ilk defa kaleye şut çekecekti bir takım. Dur. Serimizi bozduramayız. Neymar. Cristiano Ronaldo. Ama bu topu Neymar hak etti. Neymar. Ananı satayım. Eden Hazard. <laughs> Ne alaka lan? Ne oldu oğlum? Cristiano Ronaldo Neymar attı. Neymar topu direğe attı. Hazard topu dışarı atmak için meyillenmişti de izin vermedi. <laughs> Garip oldu. Neymar Junior topu aldı. Ronaldo. Ronaldo. Sü kaleci. Bu arada korner vuruşları benim için daha iyi. Çünkü kendimizi geliştiriyoruz burada. Şimdi Luka Modric. Zlatan yok. Zaten o Chiellini kafa vurdu. Kaleci çok rahat bir şekilde topu aldı. Çünkü Chiellini salak gibi vurdu topa. Şimdi kaleci ileri doğru dikti. Dedi ki bari dedi topu ileri dikeyim. Top gelmesin. Silva. Angela. Angela. Cristiano Ronaldo koştu. Ortayı açtı. Kafayı Neymar ayakla. Neymar topu ne çekti?
Kalkın ayağa kalkın lan, dokuz oldu dokuz. Takım karşı takımın içinden geçiyor. O yüzden geçmiş olsun. Cristiano Ronaldo, Neymar Junior, Neymar, Messi, Neymar, Neymar, Mbappe. Ananı satayım. Top geçmedi. Messi topu almaya çalışıyor. Messi aldı topu. Messi aldı topu attı. Neymar, Modric orta, kafa Ronaldo. Lan oğlum üç direğe çarpıyor ha. Messi üste doğru. Neymar kaleci değil dışarıda. Top abi üç tür top direğe çarpıyor. Kafa atıyorum top direğe çarpıyor. Fazla güç de iyi bir şey değil herhalde oyunda, anlamadım ki. Mbappe, Mbappe son gol Messi, Messi, Neymar, Ronaldo offside'da. Ronaldo. Hayır, dokuz sıfır olmasın. Bir tane daha atalım da tam on olsun hadi. Hadi, hadi takım, hadi takım. Messi, Neymar, Neymar. Al topu. Al sıçayım. Hayır, on sıfır bitmedi. Of. on sıfır bitecekti maç ya. Ananı satayım. Gol yemedik bu arada hiç. Ama on sıfır bitecekti. Şimdi ilk takımı geliştiriyoruz tabii. Ronaldo'yu geliştireceğim bu sefer de. Sü diye. <laughs> Ronaldo doksan beş oldu. Ronaldo'yu bir kez daha veriyoruz. Atılım yaptı Ronaldo. Bir anda doksan beş. Zaten doksan beş atıl. Aa yüz oldu Ronaldo. Ronaldo'nun her şeyi yüz oldu arkadaşlar. Ronaldo'nun her şeyi yüz olduğu için şey oldu. üç kez yaptık. Oo üç. Ronaldo şu an Messi'den daha güçlü. Duruyoruz. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha hızlı gelsin videolar falan filan diye değil. Daha çok gelsin diye. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Me decía un viejo mientras sus